Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda yeni yasak kararlarının tek tek açıklanacağı dile getirilirken bu kapsamda bazı yerlere evden hiç çıkmama yasağı geleceği ifade edildi ve il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla evden hiç çıkmama yasağına tabi olacakları tek tek açıklamaya başladı. Bu kapsamda Aksaray, Semişli, Gözlükuyu köylerinde 14 gün boyunca, Sivas Şarkışla ilçesine bağlı Samankaya köyünde 14 gün boyunca, Adıyaman'da 72 evde 14 gün boyunca, Kütahya Emet ilçesi Düşecek köyünde 10 gün boyunca, Ardahan Göle ilçesi Dağçeşme köyünde 14 gün boyunca, Tokat Turhal ilçesi Satroba köyünde 14 gün boyunca, Kars Digor ilçesi Kocaköy'de 10 gün boyunca, Burdur merkeze bağlı Yeşilova ilçesi Gençali köyünde 10 gün boyunca, Kastamonu Doğanyurt ilçesi Aşağı Mescit köyünde 14 gün boyunca, Karaman Ermenek ilçesi Yukarı Çağlar köyünde 14 gün boyunca, Düzce Cumayeri ilçesi Yenitepe köyünde 10 gün boyunca, Erzincan merkeze bağlı Günebakan köyünde 14 gün boyunca karantina işlemlerinin getirildiği ve burada bu sayılan yerlere 14 gün boyunca 10 gün boyunca getirilen yasaklar kapsamında evden hiç çıkmama yasağının geldiği, gerekli ihtiyaçlardır, ekmektir vesairedir ihtiyaçların ise görevliler tarafından karşılanacağı ifade edilmiş durumda. Yasaklara, kurallara uymayanlar hakkında da gerekli cezai işlemlerinde uygulanacağı ifade edildi yapılan açıklamalarda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce bu şekilde evden hiç çıkmama yasağı getirilen mahallelere, köylere bu kapsamda koronavirüsle mücadele kapsamında gerçekten de etkili bir sonuç olabilir mi evden çıkmama yasağı? Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda bunun daha genişletilerek illere de uygulanmasının planlandığı ifade ediliyor. Evden hiç dışarı çıkmama yasağıyla alakalı. Yorumlar sizin. Bu yasak sizce de koronavirüsle mücadelede, koronavirüsün mutasyonun azalmasında etkili olur mu? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.